Müdürünüzün sağlığınıza doktorunuzdan daha fazla etkisi olduğunu biliyor muydunuz? Yapılan bir araştırma bunu söylüyor. Peki, Türkiye'de çalışan bağlılığının sadece yüzde on dört olduğunu Gallup'un son raporuna göre. Yani on çalışandan, hadi biz biraz <laughs> şey yapalım, yardımcı olalım. on çalışandan sadece ikisi işine heyecanla, tutkuyla ve ona verilen görevden daha fazlasını yapmak üzere geliyor. Düşünün. Bu on çalışandan yaklaşık altısı bana verilen kadarını yaparım, daha ötesini yapmam diyor. Biz de buna zaten sessiz istifa adını verdik son dönemde, öyle değil mi? Peki şu detayı duymuş muydunuz? Orta seviye, orta üst seviye bir yönetici istenmeyen şekilde işten ayrıldığında şirket ilan açıyor, görüşmeler yapıyor, zaman ayırıyor, birini belirliyor, oradaki paket farklılaşıyor, içeri girdiği zaman oryantasyon, eğitim, tekrar eğitim ve neredeyse altı ay, dokuz ay, bir yıl süren bir süreçte ayrılan kişinin performansına benzer bir performans ortaya çıkıyor diyelim. Peki burada maliyetle ilgili nasıl bir bilgi var? Gerçekten enteresan bilgi. Ayrılan çalışanın yıllık maliyetinin iki buçuk katı kadar daha şirketler para harcıyorlar. Aynı yere gelebilmek için düşünün. Önemli bir maliyet kalemi. Peki şu soruyu da sorayım, bunu da düşünelim. Sizce şu anda şirketlerde insanların kalmaları için, tabii bu pasif bir yaklaşım, gelir ve yan haklar acaba ne kadar etkili? Yapılan global çalışmalarda bunun yüzde elli civarında olduğu söyleniyor. Türkiye'deki finansal zorluklar dolayısıyla ben bunun yüzde altmış altmış beşlere doğru geldiğini gözlemliyorum. Bazı anket çalışmaları da yapıyorum. Ve enteresan bir veri daha var. Finansal ödüller sadece iki ay kadar etkili oluyor çalışanların e, bağlılığında. Bu da e, enteresan. Yani sadece finansal ödüller, gelir ve yan hakları tırnak içinde organize ederek aslında bağlılığı sağlayamıyoruz. Öyle değil mi? Peki şöyle bir şey okumuş muydunuz bir yerlerde? Yapılan bir araştırmada ekip yöneticilerinin sadece yüzde yirmi beşinin koçluk davranışlarını e, özümsedikleri ve koçluk, koçvari liderlik davranışlarını gösterdikleri ortaya çıkmış. Burada da büyük bir boşluk var gibi geliyor bana. Bu bölümü girişi kısaca toparlamak istiyorum. Çalışan bağlılığı birinci seviyedeki müdürümüze yüzde yetmişe kadar etkiliyor. Yani birinci seviyede rapor ettiğimiz müdürümüz yüzde yetmişe kadar bağlılığımızı etkiliyor. Ülkemizde ve dünyada da genel bir mesele, ekip yöneticiliği çoğunlukla bireysel performansları, bireysel başarımları iyi olan insanlara terfi olarak veriliyor. Yani bireysel olarak yaptıkları işteki beceri setiyle bir ekip yöneticisi oldukları zamanki beceri seti çok farklı olduğu için bu çoğunlukla dikkat edilmiyor ve insanlar ekip yöneticisi olmaya başladıktan, ekip yöneticisi olduktan sonra bazı şeylerle karşılaşıyorlar ve burada da büyük bir boşluk olduğunu düşünüyorum.
Bu beceriler ve davranış eksikliği sonunda Türkiye'deki bağlılık şu anda yüzde on dört görünüyor. Bunu söylemiştim ve gerçekten dramatik bir düşüş. Aynı zamanda bağsız çalışanların, yani üçüncü kategori kırmızı olan çalışanların maaşlarının üçte birinin boşa gittiği saptanmış. Ortalama yüzde yirmi civarında kırmızı kopuk çalışanımız var. Bu çalışanların da maaşlarının üçte birinin boşa gittiğini hesaplarsak şirketler şu anda personel giderlerinin, personel maaş giderlerinin yaklaşık yüzde altısını bağımsızlık maliyeti olarak her gün çöpe atıyorlar. Bilerek veya bilmeyerek. Ee, biraz önce kargo geldi evime ve bakın Fast Company dergisinin şu anki sayısı. Bakın kapağa gelmişiz. Kapakta şöyle bir şey yazıyor. Sadakatsiz çalışan alarmı. <laughs> Kapağa gelmiş bu konu gördüğünüz gibi. O sayfaları açıyorum. Bakın o sayfaları açtım. Ve bir şey gözüme çarptı. Onu burada hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ee, çok çalışanı olan Türkiye'nin bilinen büyük markalarından üç insan kaynakları direktörü çalışan bağlılığı ile ilgili yorumlar yapmışlar. Ve şöyle bir şey söylüyorlar. Bizde ortalama kıdem sekiz yıldır, on yıldır, altı yıldır, yedi yıldır vesaire. E, dostlar, çalışan bağlılığının kıdemle çok fazla ilişkisi olduğunu düşünmüyorum ben. Yani yirmi yıl çalışan en bağlı insan mı? Öyle değil bence. Biraz daha farklı tanımlamak istiyorum bağlılığı burada. Bağlılık sadece gitme demek değildir. Bağlılık sadece bir çalışanı orada durması için kolundan tutmak değildir metaforik olarak. Bağlılık insanların hevesle, heyecanla işe gelmelerini sağlamak aslında. O duygusal bağı yaratmak. Ve bu duygusal bağı yaratabildiğimiz zaman inanın performans çok yükseliyor. Birçok bu konuda da yayınlar var. İşte bağlı çalışanlar bağımsız çalışanlara göre yüzde yirmi daha fazla kar getiriyorlar, yüzde on yedi daha verimli çalışıyorlar vesaire vesaire. Yani buradaki mesele aslında çalışanların bulundukları şirkette o anki potansiyellerine en yakın olmalarını sağlamak. Ben bağlılığı birazcık böyle ele almak istiyorum. Çünkü çeşitli şekillerde aman gitme, tırnak içinde aman gitme yaklaşımına göre yapılacak eylemler gerçekten de aman gitme, yani verileni kadar yapan, verilen işi yapan insanlar haline getiriyorlar çalışanları. Ve gerçekten hevesle, heyecanla, tutkuyla, kendi misyonunu, vizyonunu düşünerek, şirketin büyük resmine bir bağ kurarak, ona verilenden daha fazlasını yapmak isteyerek çalışma duygusu bu yaklaşımlarla olmuyor ne yazık ki. Ben bunun daha çok davranışlarla ilgili, davranış tarafındaki çalışmalarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bağlılığı duygusal yatırım olarak tanımlarsak, duygusal yatırım tamamen e, insanların davranışlarıyla ilgili diye düşünüyorum. Evet, şimdi tanışabiliriz. <laughs> Merhaba, Bertay Fişekçi ben. yirmi üç yıl tıbbi cihaz sektöründe global firmalarda çalıştım. Daha sonra dört yıl önce çalışan bağlılığı üzerine kendi şirketimi kurdum. Keyifle, zevkle her günün tadını çıkararak devam ediyorum. İnsan odaklı olmak isteyen şirketlerin koluna giriyorum, onlara yardımcı oluyorum. Bu konuda çeşitli hizmetlerim var. Engage and Grow global firmanın bağlılık programlarını sunuyorum. Türkiye'de bu işe devam eden e, insanlar arasında olmaktan da son derece memnunum. Ee, onun yanında son bir yıl içerisinde pozitif zekayı Türkiye'ye getiren ve bu konuda konuşan, pozitif zekayı insanlara tanıtmaya çalışan, programları sunma, sunan kişi olmaktan da son derece memnunum, son derece mutluyum. Bu konuda da genele açık webinarlar ve çeşitli aktivitelerle insanların dikkatini çekmeye çalışıyorum. Birebir mentörlükler yapıyorum, eğitim çalışmalarım var. LinkedIn'de de Top Voice olarak içerik geliştirmeye devam ediyorum her gün. Şimdi sizlerle bu ekip yöneticilerinin davranışları üzerinden bir içerik hazırladım. O da şuradan geliyor aslında. Bu davranışlarla ilgili ekip yöneticileri belli davranışları gösterebilirlerse o zaman bu bağlılığı yüzde yetmiş etkileme tarafından aslında ilerleyebiliriz ve insanları daha bağlı hale getirebiliriz. Şöyle bir akış hazırladım. Kendi açımdan yönetici lider tanımını paylaşacağım sizlerle. Tabii ki çok farklı tanımlar var. Bir de benimkini dinleyin istiyorum. Daha sonra takdir etme, geri besleme verme ve delege etme konuları ile ilgili birer sıfat ekleyeceğim onlara. Birer sıfat ekleyerek bir yönde bunu yapmakla ilgili önerilerim olacak sizlere. Evet, yönetici ve lider. Şimdi şöyle, ben bir süre öncesine kadar bunu farklı bir şekilde anlatıyordum. İşte süreçle ilgili işler, yöneticiler, insanlarla ilgili işler, liderlik vesaire. Sonra güzel bir kitap okudum. Making of, Making of a Manager diye bir kitap. Facebook'ta uzun süre üst düzey yöneticilik yapmış bir hanımefendi yazmış. Daha farklı bir tanımlama getirdiğini gördüm ve o daha çok içime sindi. Biliyorsunuz bizim işimizde sürekli gelişmek, değişmek, farklı görüşleri bir araya getirmek ve bunu sunmak var. O şöyle diyor aslında. Yöneticilik bir rol aslında, bir rol. Ve bu rolün bir tanımı var. Nedir o tanım? Kendisine bağlı ekibin iş çıktısını en üst düzeye getirmekle sorumlu kişi. Çok belli, çok net. Beş kişinin başında bir satış müdürü olarak atandınız. Bir yönetici oldunuz şu anda. Bir atamayla bir yönetici oldunuz. Amacınız ekibinizin satış performansını en üst düzeye çıkarmak. Bunun için çok çeşitli e, araçlar var. Çok farklı araçlar kullanılabilir ve bunları zaten gün boyunca çok güzel birçok dosttan dinledik. Liderlik ise biraz daha şöyle. İnsanların e, sizden ilham almaları, sizi benimsemeleri, sizin gösterdiğiniz dünya görüntüsüne, dünya çerçevesine yakınlaşmaları, sizin gösterdiğiniz vizyona doğru hareket etmeleri için gerekli beceri seti diye tanımlamak isterim. Yani liderlik çok içinde çeşitli beceri setlerini barındıran bir kavram. Yöneticilik ise bir rol. O yüzden e, hepimiz LinkedIn'deyiz, bakıyoruz. LinkedIn'de lütfen sol tarafa yöneticilik, sağ tarafa liderlik yapıp sol tarafa aklımıza gelen en kötü şeyleri, sağ tarafa da aklımıza gelen en iyi şeyleri yazıp bir post yapmayalım. Liderlikle yöneticilik bu şekilde karşılaştırılamaz gibi geliyor bana. Bu bana biraz daha uydu. Bilmem bunu beğenip kullanmak isteyenler olur mu aranızda? Yöneticilik bir rol, liderlik ise beceri seti. Bunun çıktısı olarak iki ayrı yol daha var. Bir tanesi Ee, iyi yöneticiler, bakın iyi yöneticiler ekiplerinin performanslarını en üst düzeye çıkarabilen yöneticilerdir. Doğru mu? Yani aslında yönetici kötü, lider iyi, onu zaten çöpe atıyoruz. İyi yöneticiler de var tabii ki. İyi yöneticiler liderlik becerilerini işte iyi yöneticilik yapabilmek için kullanıyorlar aslında. Böyle bir bağlantı var. Bir de başka bir bağlantı var. Yönetici olmayan insanlar var. Yani bir ekip onlara rapor etmiyor. Yönetici değil. Fakat liderlik becerilerini geliştirmek üzerine çok çalışıyor ve bu konuda çok e, emek veriyor. Ben de bunlardan biriyim. Kariyerimin uzun bölümünde e, birileri bana rapor etmedi. Çok spesifik bir iş yapıyordum. Ve o konu, o zamandan itibaren de bu konularla her zaman ilgilendim ve kendim üzerine yatırım yapmak üzere birçok şey yaptım. Bu insanlar da aslında yol boyunca, bütün kariyerleri boyunca e, bu liderlik becerilerini geliştirmekle ilgilenebilirler, çalışabilirler. Burada da benim bütün kariyer boyunca, bütün herkesin işine yarayan muhteşem bir beceriye bir bağlantı yapmak istiyorum. O da şu: ünvan olmadan etkileme. Yani ünvan olmadan liderlik yapma. Influence without authority İngilizcesi. Bu o kadar kritik bir nokta ki yönetici olduğunuz zaman bunu yönetici olarak yapıyorsunuz. Yönetici olmadığınızda da kariyeriniz boyunca buna ihtiyacınız var. Bu hem hitabetle ilgili konularda var, hem sunumda var, hem etkileşimde var. O yüzden e, bunu da bu şekilde çerçevelemiş oldum. E, umarım e, belki bazılarına e, enteresan gelmiş olabilir. Evet, şimdi birinci maddem takdir. Takdirin arkasına şöyle bir sıfat ekliyorum. Gözlemleyerek takdir. Ne demek istiyorum? Önce takdirden biraz bahsedeyim. Çalışanları değerli hissettirir. Bağlılığı ve performansı arttırır, motive eder, değer verilme duygusu verir ve ücretsiz. Yeteri kadar kullanmıyoruz. Daha çok kullanmamız gereken bir e, araç. Dört özelliği var bana göre takdirin. Bir, spesifik olması lazım. Spesifik. Yani genel, e, aslanım bugün çok iyiydin. Ne demek bu? Ne yaptım da iyi oldum? Nasıl bir enstantanede benim iyi olduğumu düşündün? Yani e, genel bir tırnak içinde pohpohlama yerine daha spesifik gitmemiz lazım bir. İkincisi davranışlarla ilgili olması lazım. Davranışlarla ilgili. Yani gördüğümüz, gözlemlediğimiz davranışlara olumlu dönüş. Takdirin en işe yarayacağı e, dönüş. Üç, samimi olması lazım. Kritik bence. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz çalıştık, hepimiz etrafımızdan da takdir alıp veriyoruz. Eğer bir takdiri verirken kalpten yapmıyorsanız, yani kalbinizden o duygular boğazınızdan dışarıya, mimiklerinizle, ses tonunuzla çıkmıyorsa eğer, karşınızdaki bunu hemen anlayacaktır. Hemen anlayacaktır. Ve ne yazık ki böyle biraz absürt, hoş olmayan takdir diyalogları oluşabiliyor bu yüzden dolayı. Çalışan diyor ki yani samimi bulmuyorum, bir şey söylemek istedin, tamam, niyetin iyi olabilir ama demek ki gerçekten öyle düşünmüyorsun e, diyor ve oradaki diyalog ne yazık ki e, çöküyor. Hitabet eğitimleri de veriyorum. Oraya doğru bir pas atayım. E, kendi duygularımız yüzümüze yansıyor.
Yüzümüze yansıyan duygularımızla ettiğimiz cümleler eğer e, kendi cümlelerimizden farklıysa insanlar yüzümüze inanmayı tercih ediyorlar. Öyle değil mi? O yüzden takdir verirken de ya gerçekten müşteriyi öyle bir dinledin ki ya çok hoşuma gitti. Öyle dikkatli, sabırlı davrandın, bütün soruları aldın, not ettin, sonra yavaşça onlara cevap verdin. Bayıldım gerçekten mesela. Bu güzel bir takdir olabilir, öyle değil mi? Çünkü bir olaya spesifik olarak ve gönülden gerçekten öyle düşündüğünüz için takdir veriyorsunuz. Dördüncüsü de zamanında olması lazım. Taze olması lazım. Yani iki ay önce müşteri toplantısında şöyle bir şey olmuştu. Herkes unuttu gitti tabii ki. Davranışlarla ve taze olması lazım. Şimdi üç adımda takdirle ilgili bir yaklaşımım var. Üç adımda takdir nasıl yapabilirsiniz? Bir, karaktere takdir. Yani ekibinizdeki insanın, ekibinizdeki arkadaşlarımızın ayrı ayrı karakteristik özelliklerini bileceksiniz yönetici olarak. Bu en temel göreviniz. Bunu bileceksiniz. Arkadaşları takip edeceksiniz. Onlarla birlikte deneyimler yaşayacaksınız. Belki birlikte toplantılara girilecek, birlikte raporlar hazırlanacak, birlikte yukarıya sunum yapılacak ve o arkadaşımızın güçlü yönlerini, gelişme alanlarını, bunları yavaş yavaş biriktirip bunları netleştireceksiniz ve bu gözlemle oluyor. O yüzden gözlemle takdir dedim. Gözlem burada son derece önemli. Bir, karaktere takdir. İki, bu karaktere takdir ettiğiniz konuyla ilgili gerçek hayattan bir referans vermek. Yani sadece karaktere takdir değil, gerçek hayatta yaşadığınız bir davranışı o karakter özelliğiyle bağdaştırmak. Üç, teşekkür etmek. Yani bu söylediğim belki yirmi saniye, otuz saniye almayacak bir yaklaşım, son derece basit bir yaklaşım ve bol bol da yapılabilir. Buradaki kilit nokta bu söylediğim dört özellik ve üç madde. Bir örnek vereyim. Mesela bir arkadaşımıza şöyle derseniz nasıl olur? Ya senin müşteri odaklı yaklaşımlarını gözlemliyorum. Senin böyle müşterilere dönük bir tarafın var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çok takdir ediyorum. Bunu bugünkü müşteri toplantısında yeniden gördüm. Müşteriyi kesmeden dinledin ve çok güzel cevaplar verdin. Tebrik ederim. Bravo. Mesela. Takdir özelliği, gerçek hayattaki bir bağlantı, gerçek hayattaki bir deneyim ve sonunda teşekkür etme. Bakın burada neden gözlemle takdir dediğimi bir kere daha başka türlü söylemek istiyorum. Çünkü gözlemlediğiniz zaman çalışan şunu diyor. Müdürüm beni takip ediyor. Müdürüm iyi yaptığım bir şeyi yakaladı. Müdürüm benim bir becerimi gerçek hayatta gözlemledi ve döndü bunu bana söyledi. E, bunun bir etkisi de şu olabilir. Bazı arkadaşlarımız belli becerilerin onda, onlarda çok iyi olduğunu görmemiş, henüz tam farkında olmamış olabilirler. Aslında yöneticiliğin ve liderliğin önemli özelliklerinden bir tanesi işte insanlara bu e, iyi oldukları, güçlü oldukları yerle ilgili samimi dönüşler yapmak ki onlar da bunu bilsinler, geliştirsinler, bunu da öne koysunlar ki insanlar güçlü oldukları yeri ne kadar çok kullanırlarsa o kadar da etkili oluyorlar, o kadar bağlı oluyorlar.
Şimdi geri besleme tarafına gelelim. Geri besleme ile ilgili birkaç özellik söyleyeceğim. Sonra o bulduğum sıfat var. O sıfatı söylemek istiyorum sizlere. Davranışa geri besleme verelim. Yine takdir gibi. Ben dili kullanalım lütfen. E, etiketlemeyelim. Gözlemledim. Ben öyle gördüm. Ben öyle duydum. Ben öyle hissettim. Ben öyle fark ettim. Benden gidelim lütfen. Yani bir e, sen yapmayalım, etiketlemeyelim, küçümsemeyelim, yargılamayalım, aşağılamayalım vesaire. Onları söylememe bile gerek yok. Spesifik olacak yine. Davranışlarla dönük spesifik olacak. Ve enteresan bir şey, farkındalık yaratma amaçlı olmasının ben çok etkili olacağını düşünüyorum. Ee, yine kilit bir yer var burada. O da şu. Eğer bir çalışana bir geri besleme verdiğinizde çalışan şöyle bir savunma pozisyonu alıyorsa, ben öyle değilim, yanlış gözlem, ben öyle yapmadım, e, yanlış gördünüz, hiçbir zaman öyle olmadı, benim ayağımı kaydırmak istiyorsunuz, beni sevmiyorsunuz, elli tane mazeret aklımıza gelebilir ve mazeret konusunda da ustayızdır yani genel olarak söylüyorum. Ne zaman ki bir çalışan siz ona bir geri besleme verdiğinizde savunma noktasına geliyor ve mazeret üretiyorsa o zaman kendinize bir geri bildirim olarak düşünün bunu. Daha iyi verebilirsiniz geri bildirimi. Ve enteresan bir şey, bu tür geliştirici geri bildirimlerde eylemi çalışandan bekliyoruz. Yani bir noktaya gözlemimizi ifade ediyoruz, ayna tutuyoruz bir davranışa. Sonra diyoruz ki sen bunu alıp buradan nasıl ileriye götüreceksin? Yani sorumluluk sende. Sorumluluğu geri almıyoruz ekip yöneticisi olarak. Böylece orada gerçekten sahiplenmeyi de desteklemiş oluyoruz. Tabii ki taze olacak, onu söylememe gerek yok. Olaydan hemen sonra. Şimdi yine geldim üç adımla geri besleme ile ilgili bir akışa. bir. Kritik. Bu sıfatımı da söyleyeyim bu arada. Referansla geri besleme diyorum oraya. Referansla geri besleme. O da şuradan geliyor. Birinci adım beklenti. Birinci adım beklenti ifade etmek. Ya o kadar kritik bir şey ki bakın. Bir çalışana diyorsunuz ki son üç ayda senin yeteri kadar takım oyuncusu olmadığını fark ettim, gördüm diyorsunuz mesela. Bunu hangi referansa göre veriyorsunuz? Pardon. Veya diyorsunuz ki son yaptığım projede e, hoşlanmadım sonuçtan. Neye göre hoşlanmadınız? Veya son yaptığın sunumda e, çok hızlı gittin. Neye göre hızlı gittim? Yani çalışanların, hepimiz de öyle değil midir? Çalışanların kendi performanslarını duymaya hakları var. Onlara bir ayna tutulması onların istediği bir şey. Kimse eleştirmek istemez ama aynı zamanda herkes de gelişmek ister. Doğru mu? Bu iki duyguyu güzel bir şekilde e, ortalamamız lazım. Yani beklentinin ne olduğunu ifade edeceğiz. Ekip yöneticisi olarak söylüyorum. Beklentinin ne olduğunu söyleyeceğiz ve çalışanımız da o beklentiyle ilgili benimle el sıkışmış olacak. Diyeceğiz ki e, ayın başında, bu ayın sonunda şu işin şöyle bitirilmesiyle ilgili seninle anlaşmıştık, doğru mu? Hemen o verilerle ilgili bir uzlaşma noktası bulacağız ve beklentilerin netleşmesini sağlayacağız. Eğer beklentilerde bir itiraz varsa çalışandan zaten geri besleme hemen savunmaya dönüyor. Takdir edersiniz ki. Siz bir geri besleme veriyorsunuz. Arkadaşımız diyor ki hangi referansa göre verdim bu geri beslemeyi? O referans ortada yoksa o zaman hemen diyor ki Ben yani benden bir şey beklenmedi. Bu davranışımı da bu şekilde eleştiremezsin o zaman. Kendince haklı. Ben de haklı buluyorum açıkçası. Peki ikinci madde ne? Beklentiyi söylüyoruz. Beklentiyle uzlaşıyoruz çalışanımızla. İkinci madde ne gördük? Yani o beklentinin altında olan olay nedir? Gerçekte, gerçek hayatta olan olay nedir? Bunu açıklıyoruz, değil mi? Yani ne olduğunu açıklıyoruz ve beklentinin altında olduğunu netleştiriyoruz. Burada da çalışana dönüp sorabiliriz. Diyebiliriz ki ben bunu görüyorum, sen de bunu görüyorsun değil mi? Diyebilirsiniz mesela. Üçüncü madde kritik. Diyoruz ki sen bu noktadan bunu nasıl beklenti olan noktaya getirebilirsin? Senin işin, benim işim değil. Ekip yöneticisi olarak bunu ben yapmayacağım. Sen bu noktadan bunu alıp nasıl refe-, beklenti yarattığımız noktaya getirebilirsin? Çünkü ben sana güveniyorum, bunu yapabileceğini biliyorum. Bir örnek var aklımda, onu paylaşayım sizle. Bir dijital pazarlama uzmanı düşünün lütfen. Ona dediniz ki şöyle bir bütçe var. Sosyal medya mecraları var bildiğimiz. Şöyle bir bütçeyle yirmi tane e, satışa dönebilecek müşteri arıyoruz senin bu kampanyayla. Yapar mısın? Tamam. Ona anlaştık, başladık. Bir ay geçti. Bütün rakamlara döndük, baktık. Dedik ki yirmi müşteriye ulaşmak istiyorduk. sekiz müşteriye ulaşmışız. Sonra arkadaşımıza diyoruz ki sen de bu yirmiyi ve sen de bu sekizi görüyorsun değil mi? Bu önemli. O da diyor ki evet, yirmi hedefledik, sekiz veya ben dokuz da görüyorum, dokuz. E, tamam diyor. Orada tekrar bir uzlaşıyoruz. Ondan sonra ben ona diyorum ki sen bunu dokuzdan yirmiye çıkarabilecek bilgi, beceri, potansiyel her şeye sahipsin. Yeni bir <laughs> yeni bir planla gelir misin bana? Eğer ekip yöneticisi olarak benden fikir istiyorsan ben sana söyleyebilirim. TikTok fırlamış, işte Instagram yerine TikTok'a reklam ver diyebilirim. Ama bu senin kararın. Sen vereceksin bu kararı. Ben vermeyeceğim. Ben bir input verebilirim, bir görüş bildiririm. Ama orada profesyonel alan senin. O profesyonel alanı sen kullanacaksın. Ve eminim yirmi müşteri kazanmamız için gerekli çabayı gösterirsin ya da planı yaparsın. İki gün sonra bu planla ilgili bir toplantı yapalım mı diyorum. Ve onun gelişmesine dönük bir yol açmış, bir ortam yaratmış oluyor. Üçüncü alanda delegasyon. Çok kritik. Benim web sayfamda video eğitimler sunuyorum ve ilk sunduğum eğitimlerden biri bu. Kafam Rahat Etkili Delegasyon Programı diye bir isim de koydum. İlgi de görüyor şu anda. Kilit bir nokta var burada. Delegasyon bence uzun bir konu. Daha da vakit alır ama en fazla tartışmaları yaratan konulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Çok fazla çünkü çatışma noktası var yol üzerinde. Ama şöyle bir yaklaşım nasıl olur acaba? Alan açarak delegasyon. Ona da sıfat olarak bunu koydum. Alan açarak delegasyon. Bunu da şu bir cümlede söyleyeyim. Lütfen işi değil sonucu delege edelim.
Ekip yöneticisi olarak tecrübeliyiz, her şeyi biliyoruz, her şeye cevap vermek, her şeyi söylemek istiyoruz ama mesele o değil. Mesele o değil. Mesele ekibin çözümler bulmasını sağlamak. Eki, ekibin istenen sonuca giderken kendi yolunu bulmasını sağlamak ya da bireyin, ekibin de de bireyin olabilir. Kendi profesyonel görüşünü, kendi profesyonel kararını uygulamakla ilgili ona cesaret vermek ve o kararı uyguladıktan sonra da arkasından gelip tekrar birlikte bakmak sonuçlara. Yolu çalışan bulsun. Sonucu söyleyin, yolu çalışan bulsun. Farklı yollar denesin lütfen. Siz mentor veya süpervizör olabilirsiniz. Yine aynı şekilde yol boyunca size sorular gelebilir. E, işin yapılması ile ilgili, püf noktalarıyla ilgili, geçmiş referanslarla ilgili bunların her biri harikulade. Lütfen bunları da yapmaya devam edelim. Ve sonuçtan verdiğimiz arkadaş sorumlu olsun. Yani işin yetkisini ve sorumluluğunu tamamen devredelim. İşte o zaman biz ekip yöneticileri olarak ekip yönetimiyle ilgili daha stratejik taraflara zaman ayırmış oluruz. Operasyondan birazcık daha kendimizi dışarı çekmiş oluruz. Ekibimizin becerilerini gerçek hayatta potansiyellerine yaklaştıracak ortamı sağlamış oluruz. Tabii ortamın başka faktörleri de var. Ve öğrenme döngüsü var burada enteresan bir şekilde. Bir işi veriyoruz, arkadaşımız dönüyor ya yeteri kadar beceremiyor veya farklı soruları oluyor. Orada bir öğrenme döngüsü var. Bunu tabii ki yok saymıyorum, yadsımıyorum. Özellikle işe yeni başlama ortamlarında mutlaka bu e, öğrenme döngüsü olur. Öğrenme döngüsü ama öğrenme döngüsü olacak. Yani çekil sen bilmiyorsun, işi ben yapayım döngüsü olmayacak. <laughs> Öğrenme döngüsü olacak. Ben bir yorum yapacağım, o tekrar gidecek, deneyecek, geleceğiz, ona tekrar bakacağız, tekrar bakacağız. Burada bir sabır söz konusu. Tabii ki sabır söz konusu. Çünkü arkadaşlarımız öğrendikçe o sorumluluğu tamamen alacaklar. Bir müşterinin idaresini tamamen alacaklar. Bir projenin planlamasını tamamen alacaklar ki e, şirketimiz genç yetenekleri çeken, insanları geliştiren, e, ekip yöneticilerinin, ekip yöneticiliği becerilerinin üstte olduğu, liderliğe doğru e, güzel ilerledikleri ve bir yükselişle şirketimizden ayrılabildikleri yerler olsun. Çünkü hiç kimse bir şirkette zorla tutamazsınız. Hiç kimse, artık zaten sınırlar çok düştü. Benim zaman, benim kariyerimde üç seneden önce rol değiştirmekle ilgili konuşma derlerdi bana. Yani adabı muaşerete aykırı, yani görgü kurallarına aykırıydı. Şimdi üç seneyi geçtim çoktan. Bir seneye indi, daha da aşağı doğru inmeye başladı. O yüzden insanların iş değiştirmesi hep olacak. Bence bunun durdurulması mümkün değil. Zaten anlamı yok. O arkadaşımız sizle beraber çalışırken en iyi performansını, en tutkulu halini, en yaratıcı fikirlerini ifade edebiliyor mu? Böyle bir ortam sağlayabiliyor musunuz? Mesele bu. O arkadaşımız orada öğrenir, sağlar, yaşar. Sonra daha büyük bir firmada daha büyük bir role gider ve sizden her zaman olumlu bahseder. Tekrar arkadaşlar gelir, tekrar öğrenir. Böyle bir döngü. Bu döngü varken aman kimse gitmesin, aman biz böyle sıkı sıkıya insanları kolundan tutalım demek çok pasif ve yetersiz bir bağlılık yaklaşımı gibi geliyor bana. Onu da sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, zamanı süper becerdik gibi geliyor bana Seyhan Hanım. Ee, ama iki şey daha söyleyeceğim. LinkedIn'de takip etmiyorsanız takip etmenizi rica ederim. Spotify'da podcast'ım var. Ee, elli küsür bölümü geçtim. Ofisin şifreleri sesimle her hafta e, orada yayınlar yapıyorum. Ve bir tane web sayfası söyleyeceğim. Orada her şeyi görebilirsiniz. Bertay Fişekçi nokta com slash linkler. Linkler. Oraya gittiğiniz zaman bütün sunduğum hizmetlerin, bütün benimle ilgili bilgilerin tek sayfada toplandığını görebilirsiniz. Davet için çok teşekkür ederim. Bütün içeriklerde harikulade. Ben de not alarak dinliyorum. Herkese çok selamlar, saygılar.
Değerli katkılarınız için de ayrıca teşekkür ederim. Sizi tekrar görmek de e, açıkçası beni çok mutlu etti. E, ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok
Sağ ol, çok